Evet, artık Tesla Türkiye'de ve bugün sabah kalkar kalkmaz ben de hemen ilk siparişimi verdim. Hadi gelin hep birlikte siparişi nasıl veriyoruz bakalım. O zaman bilgisayara geçelim. Evet, şimdi ilk olarak bilgisayarımızı açtığımızda buradan Tesla sayfasına giriş yapıyoruz. Girdiğimiz sayfada bizi böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi burada ben daha önceden girdiğim için bana Türkçe olarak çıktı. Ama eğer sizde Türkçe çıkmazsa buradaki menüden, şuradaki seçenekten ülkenizi ve dilinizi seçebilirsiniz. Bizim ülkemizde sadece Model Y satışa sunuldu ve hemen Model Y'den siparişe başlayalım. Şimdi burada 3 farklı seçenek karşımıza çıkıyor. Model Y'de bir tane arkadan itiş model var. Bir tane 4 çekerli olan long range modeli var. Bir de performans modeli var. Şimdi zaten baktığımızda burada karşımıza ilk dikkatimizi çeken şey şu. Yandaki yazan fiyatlar bu arada ÖTV ve vergiler hariç fiyatı. Altta ise size vergiler dahil olarak fiyatı gösteriyor. Şimdi burada şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Vergiler dahil fiyatı gösteriyor ama şimdi seçerken bir takım şeyler var. Ben sabah sipariş verdim ve siparişi verirken de zaten size nasıl yaptığımızı göstereyim. Şimdi diyelim ki herhangi bir Tesla modeline karar verdiniz. Ama burada şöyle bir detay var. Şimdi Model Y zaten bildiğiniz üzere 430 menzili var. Azami hızı 217, 0'dan 100'e 6.9 saniyede çıkıyor. Long Range'i seçtiğimiz anda hemen menzil 533 bizi karşılıyor. Performansta ise menzil biraz düşüyor fakat performansta haliyle aradaki fiyat farkı, mesela dikkat ederseniz bak Long Range'deki fiyat 1702 iken performansa geçtiğimizde 1795 lira, yani 90 bin liralık bir fiyat farkı çıkıyor ama hemen gördüğünüz gibi zaten ikisi arasında geçiş yaptığımızda jantlar ve farlar otomatik değişiyor. Aslında öyle küçük bir detay farkımız var. Ama normal standart gidelim. Siz bunları gene detaylı inceleyin. Şimdi Long Range modelini seçtim. Şu andaki bana görünen fiyat ne? 1.702.000 TL 864 lira olarak çıkıyor. Şimdi devam ediyorum. Aşağı doğru indirdim. Bunu seçtim. Şimdi hemen renk seçeneğine geliyoruz. Şimdi rengi seçerken burada bizim gördüğümüz bildiğimiz normal inci beyazı var. Daha sonra Solid Black denen renk var. İşte benim seçtiğim buydu zaten. Quicksilver var. Mavisi ve kırmızısı var. Şimdi kırmızı gerçekten çok güzel. Yani buna lafım yok ama aradaki fiyatları görüyor musunuz? Kırmızı renk istiyorsan 55.000 TL. Mavi istiyorsan 27.300. Eğer Quicksilver istiyorsan, yani gri renk aslında bu Quicksilver dedi, 51.720, siyah 18.000 ve beyaz da zaten fiyata dahil oluyor. İşte burada bu biraz kafa karıştırıyor çünkü fiyatlar çok değişken. Hadi diyelim ki Quicksilver'ı seçiyoruz. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. Aşağıdaki fiyat kaçtı? 1.702.000'di yaklaşık. Şimdi Quicksilver normalde ne kadar? 51.000. Şimdi 1702'ye 50 eklersen aşağı yukarı 1753.000 gibi bir şey olması gerekirken seçtiğim anda ne oluyor? 1794 oluyor. İşte bu 51.000'lik fiyatın üstüne, rengin üstüne tekrardan ÖTV ve KDV bir daha biniyor. İşte böyle bir ufak detayımız var. Bunu seçtik. Hemen altında renk, yani jant seçeneklerimiz var. Jantlarda ise 19 inç Gemini olan şu standart jantı var. Bir de 20 inç olan jant var. Hemen burada da şuna dikkat edin. Buradaki 20 inç dahil olarak bunu gösteriyor işte. Tamam, buna dikkat edin yani oradaki farka. Haliyle fiyatımız 1.794.000 lira oldu. Ve sonra çeki demiri ben istemedim. Ha bu arada iç mekan için hemen iç mekana geçiyor zaten. Siyah ve şöyle çok güzel bir beyaz var zaten içinde. Şimdi burada zaten iç mekanı dış mekanı size gösteriyor. Ben siyah tercih ettim bu arada. Hani beyaz ödemek için yani 20.000 lira ekstradan fark vermeye ben çok gerek duymadım. Normalde Model 7 7 tane oturma koltuğu ekstradan sunulabiliyorken bizim Türkiye'ye sadece 5 koltuklu olan geliyor. Ondan sonra geliştirilmiş otopilot var. İşte bu çok güzel bir özellik. Tesla bu konuda hala ülkede çalışıyor ama burada şöyle bir şey var. Ben mesela bunu almadım. Çünkü almama sebebim şu. Tesla Türkiye'ye daha yeni geldi. Daha bu sistem burada tabii ki altyapısını hazırlıyor, oturtmaya çalışıyor. Ki araçlar gelene kadar da muhtemelen oturtacaktır. Ama bu geliştirilmiş otopilotu, aynı şekilde full self-driving kabiliyetini, bunları zaten sonradan tekrar güncellemeyle ve ekstra olarak satın alabiliyorsunuz. Bunlar yazılımsal geliştirmeler. O yüzden şu anda ekleyip eklememeniz önemli değil. Sonra aracı sipariş etmek istediğimdeki teslimat tarihine gözüküyor. Ekim ve Aralık. Hemen ödemeye devam ediyorum. Burada biraz hızlı geçeceğim. Şimdi burada aracın size aldığınızda özelliklerini gösteriyor. Ondan sonra burada bireysel mi kurumsal mı istiyorsunuz? Hemen kurumsal diyelim. Nakit mi ödeyeceksiniz yoksa kredi mi kullanacaksınız diye seçeneğiniz çıkıyor. Ödemeyi burada özelleştirebiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla burada bizi Yapı Kredi'nin finansmanıyla çalışıyorlar ve büyük ihtimalle bizi buradan bilgilendireceklerdir diye düşünüyorum. Nakiti seçtik. Aracın işte bugün ödenmesi gereken böyle 10.000 TL'lik küçük bir kapora tutarı var. Hemen kredi kartı sipariş ver diyorsun. Tekrardan hesap ayarlarına giriyorsun. Mesela kurumsal diyelim ki hemen Enes yazdım. Hacıabbasoğlu. E-posta adresimi yazıyorum. Zaten çıkar burada. Tekrar onayladım. Bu da tamam. Telefon numarasını yazıyorsun. Sonra da nereye fatura kesilmesini istiyorsan şirket bilgilerine giriyorsun. Kart bilgilerine giriyorsun. Ve adres giriyorsun. Daha sonrasında da onaylayıp siparişi ver diyorsun. Bunu yaptıktan sonra da ne oluyor? Hemen bakalım. Kendi hesabınıza size giriş sağlıyor. Bir tane mail adresi geliyor bu arada size. Ve burada artık sizin siparişi verdiğiniz araç burada gözüküyor oluyor. Bu saatten sonra yapacak olan tek şey beklemek. Ha tabii araç geldiğindeki fiyatlarda bir değişiklik olabilir mi? Onu da artık geldiğinde bakacağız. Şimdilik hoşça kalın.